Şimdi bir diğer premium sponsorumuz olan Nutanix'te sıra. Sayın İrze Kalkavan'ı dinleyeceğiz. Hoş geldiniz. <laughs> Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Merhabalar. Herkese merhaba. Ben Irza Kalkavan. Nutanix, ah kusura bakmayın. <laughs> Türkiye bölge sorumlusuyum. Ee, öncelikle bu etkinliği bu kadar güzel yapan bu ekibe çok teşekkür ederim. Ee, en son yüzüncü yıl kutlamalarında hala İstiklal Marşı'nın on kıtasını biliyor muyum diye e, ezbere kendi içimden söylüyordum. Ee, uzun bir süre sonra hani böyle bir ortamda onu söylemek bile e, çok çok mutlu etti beni. E, öncelikle çok teşekkür ediyorum e, tüm emeği geçenlere bu süreçte. Ben bugün size hem Nutanix'ten hem de hiperbütünleşik bulut sistemi, yani Hyperconverged Infrastructure'dan bahsedeceğim. E, sunum İngilizce ama ben yine e, Türkçe anlatıyor olacağım. Hiç duymadıysanız bu teknolojiyi, ismi sizi korkutmasın. Aslında hayatımızı gerçekten kolaylaştırmak için burada. Şimdi nasıl kolaylaştıracağını aslında size biraz anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada farklı sektörlerden, farklı konumlarda kişiler olsa dahi aslında hepimizin gündelik hayatında, iş hayatında alması gereken birçok stratejik karar, benzer özellikler içeriyor. Biraz onlardan bahsetmek istiyorum size. Kusura bakmayın, sesim bir <laughs> gidip geliyor. İşte dönüşüm, e, zaten hani iki bin yirmi üçteyiz. Teknoloji e, inanılmaz hızla gelişiyor. Her yeni gün dijital dönüşümün bir parçası olmak için e, çabaladığımız, yine inovasyonu desteklememiz gereken e, süreçleri aslında devralıyoruz. Büyüme, tabii ki hepimizin sonuçta konumunun şirketimiz için karlı olması gerekiyor. Büyümeyi desteklemesi gerekiyor. Büyümek için de öncelikle mevcut yapıyı, mevcut gelir sistemlerimizi korumamız, e, bu sistemleri getiren süreçleri e, doğru bir şekilde otomize edebilmemiz ve bununla birlikte de yeni gelir e, alanları yaratacak e, yerler için alanlar açmamız, bu süreçler için inovatif yollar aramamız gerekiyor ki hepimiz kendimizi geliştirelim, e, dönüşüme, gelişen teknolojiye uyum sağlayalım ve geride kalmayalım rekabette. Ve risk, e, muhtemelen pozisyonumuz, konumumuz ne olursa olsun en önemli şeylerden biri veriyi koruyabilmek, doğru saklayabilmek ve e, uyumluluk süreçleri hepimizin yine her gün karşılaştığı e, ne denir konulardan bazıları.
Tabii ki bütün bu e, tercihleri yaparken bazı kısıtlamalarımız da var aslında. E, bunlardan biri bütçe. Yani bunu hiç detaylandırmıyorum bile. Hepimiz Türkiye'de yaşıyoruz. İlk duyduğumuz şey genelde e, bütçe oluyor. O nedenle e, her yatırımın gerçekten ne yatırıyorsak getirisinin kat be kat fazla olmasını bekliyoruz ve istiyoruz. E, iş gücü, yine kalifiye eleman bulmak, onları yeni teknoloji diyoruz, evet inovasyon diyoruz. Ama tabii ki bunları kullanmak için ekiplere genelde ihtiyaç duyuluyor. O ekipleri bulmak, eğitmek, e, yönetmek başlı başına bir iş ve başlı başına ayrı bir e, harcama e, alanı çıkarıyor bize. Ve zaman, e, dediğimiz gibi çok hızlı gelişen e, bir dünyada rekabetin önüne geçmek için aslında her gün zamanla yarışıyoruz. Ve e, vaktimizi önemli e, kullanabilmemiz aslında çok da e, mühim her alanda. Şimdi bu e, bir de araya pandemi girdi. Ne oldu artık iş süreçlerimiz değişti. Eskiden hepimiz e, sabah ofislere gidiyorduk. Şimdi remote çalışıyoruz. İşte neredeysek orada çalışıyoruz. Artık e, sadece işte on-prem ve cloud gibi ayrımlar yok. Data center'larımız var, edge var, farklı lokasyonlarımız var, sağla, as a service sağladığımız farklı hizmetler var. Ve bizim bir şekilde bütün bu farklı lokasyonları, farklı e, alanları tek bir çatı altında toplamamız gerekiyor. Bir yandan da tabii Türkiye'deyiz. E, bulut dediğimizde e, verimiz gerçekten bulutta olacak mı gibi böyle endişeler de oluyor. Ama aslında bu hiper bütünleşik yapıda hem cloud hem on-prem çözümleri sunuyoruz. Yani datanın aslında Türkiye dışında e, dışına çıkması e, algısı da yanlış. E, bu şekilde ilerlemek gerekmiyor. Peki bütün bu problemlerden bahsettik, sorunlardan bahsettik. E, bu değişiklikler, teknolojide bu kadar yenilikler olurken artık eski yöntemler e, bizi kaldıramay- kaldıramaz, taşıyamaz hale geliyor. Neden? Çünkü artık çok belki yavaş kalıyorlar. Veri her gün artıyor. Bunu sadece depolamak dahi apayrı bir bütçe, apayrı bir e, zaman, nakit e, harcaması bize getiriyor. Ve aslında bütün bu arayışlardan, bütün bu iş hayatındaki günlük problemlerden ötürü bunlara bir çözüm bulmak üzere hiper bütünleşik bulut sistemi, yani e, Hyperconverged Infrastructure dediğimiz bu e, bulut çözümü e, aslında ortaya çıkıyor.
Şimdi burada neyse ki erkeklerin daha egemen olduğu bir alan. Böyle biraz görsel şeyle aslında anlatayım söylediklerimi istiyorum. Ee, şu anki mevcut I T mimari altyapısını aslında bu e, araca da benzetebiliriz. Yani birçok katman var, birçok parça var. Hepsi ayrı üreticiden e, geliyor ve bu üreticilerin aslında doğru bir şekilde e, ne denir, birleştirilmesi, doğru şekilde işlemesi lazım. E, bunun için ayrı bir mühendislik gerekiyor. Tüm bu parçaların tabii ki yani sürdürülebilir işlemesi için de yine hepsi için ayrı zaman, ayrı vakit, ayrı nakit harcamamız gerekiyor. Lamborghini sevenler için de e, hiper bütünleşik yapıyı da aslında bu arabaya benzetebiliriz. Yani gerçekten as, e, aracın içinde ne olduğunu teknolojiyi kullanarak daha iyi görebildiğimiz, çok daha hızlı, çok daha atik ve farklı koşullara daha hızlı uyum sağlayabilen e, bir yapı sunuyor aslında bize hiper bütünleşik bulut yapısı. Şimdi Nutanix olarak da biz bir bulut platformuyuz ve az önce söylediğim bu gündelik tasklardan sizi kurtaracak e, data center kurulum harcamalarınızı, yani tüm bu eski üç yapılı mimariyi tek bir server ve tek bir yazılımla e, çözecek, aynı işi hatta size daha çok katma değerli özellik sunacak bir e, bulut çözümü Nutanix. Ve Nutanix'in en büyük özelliği de az önce belirttiğim işte Edge dedik, data center'ler dedik, hybrid cloud, bütün bu veri ve uygulamaları tek bir platform ve tek bir arayüzden, çok basit bir arayüz, onun da detaylarını dilediğiniz vakit görüşürüz. E, arayüzden aslında hem görmemizi, hem e, neden otomize etmemizi, orkestra etmemizi, e, hem de e, kolayca e, ne denir, değişiklikler üzerinde yapabilmemizi ve e, üzerine de güvenlik katmanını e, eklememizi sağlayan bir yapı. Burada bunun önemini tekrar altını çizmek istiyorum. Her yerdeki, her lokasyondaki tüm uygulama ve verilerinizi tek bir platform üzerinden e, manipüle edebiliyoruz, değiştirebiliyoruz, görebiliyoruz. Yani az önce dediğim o araba parçalarındaki bütün bu farklı parçaların e, hepsinin tek bir arayüzü var ve hepsi için biliyorsunuz farklı ekipler, farklı elemanlar, e, farklı süreçler yürütmemiz gerekiyor. Biz bunların hepsini alıyoruz, topluyoruz ve gördüğünüz gibi çok çok basit. E, yani genelde müşterilerimiz bazen bir insan koyuyor bizim ürünümüzün başına, bazen ona dahi ihtiyaç duymuyoruz. E, bir bulut çözümüyle aslında bütün bu sorularınıza cevabını bulabiliyoruz.
Peki, e, muadil ürün, ürünler de var. En azından birazcık belki bu e, sektörü biliyorsanız. Neden Nutanix e, dediğimizde de, şimdi zaten Nutanix bu teknolojinin öncüsü. iki bin dokuz yılında kurulmuş ve tüm bu az önce size bahsettiğim problemleri düşünen üç tane adam oturup bunun e, teknolojiyle nasıl çözüleceğini araştırıp kendileri bu Hyperconverged Infrastructure'ya, bu teknolojiyi başlatıyorlar, geliştiriyorlar. Ve bu da bizim tüm Forrester, Gartner raporlarımıza da yansıyor aslında. Biz e, burada da göreceğiniz gibi yıllardır e, Gartner raporlarında lider konumdayız. Forrester'da da aynı şekilde. Ben bunu şeye benzetiyorum, söylüyorum biraz e, gülüyor da genelde çalışma arkadaşlarımız. Yani ben mesela hem et, hem tavuk, hem balık e, satan restoranlarda genelde yemek yememeyi tercih ediyorum. Ne yapıyorum? Balık istiyorsam balıkçıya gidiyorum, et istiyorsam et restoranına gidiyorum gibi gibi. Tabii veganlar varsa onlar için de kusura bakmasınlar. Şimdi Nutanix de aslında böyle. Yani her işin e, mutfağında işi e, çıkaran, bu teknolojiyi yapan şirket olduğu için bu çözümü üç yüz altmış derece destekleyen e, bir yapıya da mevcut. Ee, az önce söyleyeceklerimi şöyle çok kısaca toparlayacak olursam, az önce gördüğümüz eski mimarideki tüm sistemleri tek bir platform, tek bir arayüz üzerinde topluyoruz. Size hem vizibilite sağlıyoruz, hem otomize sağlayarak günlük işlemlerinizi en azından e, I T yükünü hafiflettiğimiz bir süreçte oluyoruz. Hem tabii ki bütün bu ürünleri satın alıp hepsi için ayrı ekipler, hepsi için ayrı e, yenileme teklifleri vesairelerle uğraşmaktansa tek bir ürün alıyorsunuz. Hem e, pay as you go, yani e, ne denir, ilerledikçe ödediğiniz e, bir modelde çalışabiliyorsunuz. Hem de I T yükünüzü hafifletmiş oluyorsunuz. Bir de bunların üstüne Nutanix'in sekiz yıldır e, üst üste doksanın üzerinde bir N P S skoru var. Yani müşteri memnuniyeti bizim her zaman odak noktamız. Bu slide da e, önemli. Aslında Nutanix'in sunduğu en önemli özelliklerden biri de e, Best of Breed. Yani aslında müşteriye biz e, ürün seçiminde de e, çok karışmıyoruz. Nutanix sizin istediğiniz, kullanmayı tercih ettiğiniz uygulamaların çoğuyla zaten yüzde yüz uyumlu bir şekilde çalışıyor. Hani burada da işte OpenShift, Citrix, e, Dell, H P ve e, hipervizör e, şeylerimiz, ne denir, e, çözümlerimiz bulunuyor. Bunlar hakkında da yine daha detaylı bilgi almak isterseniz sonra standımızda sizlerle de görüşebiliriz.
Bir de e, bu kadar hani iyi, güzel, her şey çok yardımcı oluyor dedim. Biraz bunu analitik verilerle de desteklemek istiyorum. I D C raporuna göre aslında bu yapı dokuz ayda kendini amorti ediyor. Bunun üzerine yine beş yıllık bir kullanımda yüzde altmış iki oranında size bir e, gelir kaynağı sağlıyor ve e, dokuz yüz otuz iki, neredeyse bir milyon dolarlık da bir saving, yani bizim başka alanlara harcayacağımız paralar cebimizde kalıyor. Globalde de Türkiye'de de birçok farklı sektörden müşteriyle çalışıyoruz. Bu nedenle aslında hangi sektörde olursanız olun o sektöre özel e, başarı hikayeleri, best case e, hikayelerimiz var. Umuyorum sizlerle de hani e, sunum sonrasında sizin sektörünüzde birlikte neler yapabiliriz, nasıl başarı hikayeleri yazabiliriz, e, görüşebiliriz. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize güzel bir gün dilerim.